Merhaba arkadaşlar. Elit Eğitim'in sizler için hazırlamış olduğu örgüt kuramı ile ilgili sorularımızı çözmek için bir aradayız. Örgüt kuramı tabii ki örgütlerin gelişimi ile ilgili birçok kuramı içerisinde barındıran bir ders. Kuram öğrenmeyi kimileriniz belki biraz sıkıcı bulabilir ama sorularımızı takip edin ve kitaplarınızı dikkatli okuyun. Aslında hiç sıkıcı olmadığını ve içine girdikçe ne kadar farklı şeyler öğrendiğinizi ve bakış açılarınızın ne kadar genişlediğini anlayacaksınız. Şimdi hemen ilk ünitemizin birinci sorusunu çözmek amacıyla ekranımıza gidiyoruz. Örgüt belli bir amacı gerçekleştirmek üzere kurulan, belli bir yapıya ve devamlılığa sahip sosyal ilişki biçimidir. Aşağıdakilerden hangisi örgütle ilgili yanlış bir yargıdır diyor. Seçenekleri okuyorum. A. Okullar, hastaneler, ordu, itfaiye, çeşitli şirketler, dernekler, medya kuruluşları örgütlere örnektir. B. Örgütler yeni eski, ulusal küresel, kar amacı güden ya da gütmeyen, yasal ya da yasa dışı gibi farklı farklı özelliklerdedir ve bu özelliklere göre farklı gruplar altında toplanır. C. Her biri farklı beklentilerle bir araya gelmiştir ve farklı hedefleri vardır. D. Her örgüt örgütlenme biçimleri, hedef ve stratejiler, üyeler, teknolojik imkanlar, büyüklük, çevre ve kültür gibi birçok farklı boyuttan oluşur. E. Örgütler sosyal hayat içerisinde her zaman etkin olmuşlar ve öne çıkmışlardır. Acaba doğru cevabımız bunlardan hangisi? Önce cevabımızı görelim. E seçeneği arkadaşlar cevabımızdır. Şimdi genel olarak seçeneklere bir bakalım. Örgüt dediğimiz tabii ki bizim içeriğimiz gereği iş yerlerini, işletmeleri anlayacağız ama örgüt kavramı sadece bununla kısıtlı, sınırlı değil. Bakınız burada örgütlere örnekler vermiş. Bir orduda, bir okulda, bir dernekte, bir şirkette örgüte örnektir. Örgütler birçok farklı e, sınıflandırmalara tabi tutulabilirler. Onlarla ilgili B seçeneğinde örnekler vermiş. Tabii ki her bir örgüt yapısının kendi içerisinde farklı bir beklentisi, amacı ve hedefi vardır. Bir kar amacı güden örgütle kar amacı gütmeyen ya da yasal bir örgütle yasa dışı bir örgüt arasında elbette ki beklentiler, hedefler, amaçlar farklılaşacaktır. Her örgüt, örgütlenme biçimleri, hedef ve stratejileri, üyeleri, personeli mesela işletmeler için düşünüldüğünde, teknolojik imkanları, büyüklüğü, çevresi, o örgüt kültürü gibi çok değişik boyutlardan oluşur. Ama örgütler sosyal hayat içerisinde her zaman etkin olmuşlardır, her zaman öne çıkmışlardır demek bu anlamda doğru bir yargı, doğru bir bilgi değildir.
Dördüncü ünitemizin sorularıyla devam ediyoruz. Uyum yaklaşımında olduğu gibi ayıklama yaklaşımında da çevre değişkendir. Ayıklama yaklaşımına dayalı olarak ortaya çıkan örgütsel ekoloji kuramı ki biliyorsunuz dördüncü ünitemiz örgütsel ekoloji kuramına ait sorulardan oluşuyor. Bu kuramda çevresel değişimler iki gruba ayrılmaktadır. Küçük taneli değişimler ve iri taneli değişimler olarak. Aşağıdakilerden hangisi bu konuyla ilgili yanlış bir bilgidir? A. Küçük taneli değişim sık ortaya çıkan küçük çaplı değişimlerdir. B. Bir şirketin ürünlerine olan talepte gözlenen farklılaşma mesela küçük taneli değişime örnektir. C. Küçük taneli değişim örgütler için önemli uyum sorunları yaratır. D. İri taneli değişim seyrek gözlenen ama büyük çaplı çevresel değişimlerdir. E. İri taneli değişimlere bir örnek, bir şirketin faaliyet alanını doğrudan etkileyen yasalardaki değişimler olarak verilebilir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Çünkü küçük taneli değişim, bakınız A seçeneğinde ne diyor? Sık ortaya çıkan ve küçük çaplı değişimlerdir. Dolayısıyla küçük çaplı bir değişimin önemli uyum sorunları yaratması beklenemez. Bu bilgi olsa olsa iri taneli değişim için doğru bir bilgi olacaktır. Şimdi diğer seçeneklerimize bakıyoruz. Küçük taneli değişimler, evet, küçük çaplı mesela bir şirketin ürünlerine olan talepte gözlenen farklılaşma gibi değişimlerdir. Bir şirket hayatında çok belirleyici bir role, büyük bir değişikliğe sebep olmazlar. Elbette ki etkileri vardır ve fakat ciddi uyum sorunları yaratmadıkları gibi buna adapte olmak örgüt için daha kolaydır. Ama iri taneli değişimler seyrek olarak ortaya çıkmakla birlikte çok ciddi değişimlerdir. Büyük çaplı değişimlerdir ve esas uyum sorununu yaratan da bunlardır. İri taneli değişime bir örnek olarak şu verilmiş: bir şirketin faaliyet alanını doğrudan etkileyen yasalardaki değişimler. Mesela bir aktör olarak devlet bu anlamda bununla ilgili yasalarda önemli bir değişiklik yaptı ve şirket kesinlikle bu yasalardan etkileniyor. Çalışma alanı daraldı veya işte bununla ilgili faaliyetlerinde bir değişiklik oldu ve ama büyük ciddi bir değişiklik oldu. Dolayısıyla tabii tamamen belki de şirket politikasının değişmesini gerektirecek bir durum ortaya çıktı. Bu iri taneli bir değişimdir ve gerçekten de büyük çaplıdır. Örgüt kuramı dersimizin altıncı ünite sorularıyla devam ediyoruz. Bir işletme kurmayı planladığımızı düşünelim. Örgüt kuramları arasında en baskın olan kuramımız koşul bağımlılık kuramıdır. Ve koşul bağımlılık kuramına yakın bir kuramcının bize önerileri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bir e, işletme kurmayı düşündünüz.
Her şeyiniz var ama nasıl hareket edeceğinizi, doğrusunun ne olduğunu, nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Ve aklınıza bir danışmanla çalışmak geldi. Seçmiş olduğunuz danışman bir teorisyen, üstelik de koşul bağımlılık kuramının bir teorisyeni. Ve bu doğrultuda size bir takım akıllar verecek. Acaba koşul bağımlılık kuramının bu teorisyeninin size vereceği akıllar arasında hangisi yoktur? Yani bu sorumuzla aslında nereye ulaşmak istiyoruz? Koşul bağımlılık kuramı böyle bir olaya nasıl bakar ya da bilgileri arasında neler vardır ve ne yoktur? A. Piyasa koşullarını fırsatlar ve tehditler açısından araştır ve güçlü ve zayıf yanlarını belirle. B. Muhtemel rakiplerin karşısında sana avantaj sağlayacak rekabet stratejisini belirle. C. Bu rekabet stratejisine uygun örgütsel yapıyı tasarla. D. Çevresel koşullara uyumlu strateji ve yapıyı rasyonel bir biçimde belirlemen gerekir. Ve E. Kurallara, değerlere ve inançlara uygun hareket et. Arkadaşlar burada sorumuzun doğru cevabı, yani koşul bağımlılık kuramına uygun olmayan seçenek E seçeneğidir. Şimdi gene her zaman olduğu gibi diğer seçeneklerimizi gözden geçiriyoruz. Ne diyecek mesela koşul bağımlılık kuramının teorisyeni bize? Piyasa koşullarına bak, <clears throat> fırsatlarını, tehditlerini, güçlü ve zayıf yönlerini belirle. Bu bize neyi anımsattı? SWOT analizini yapmamız gerektiğini anımsattı. Bunları belirleyerek e, iç yapımızı ortaya koymamız gerekiyor demek ki. Bunu söylüyor bize. Muhtemel rakiplerin karşısında sana avantaj sağlayacak rekabet stratejilerini benimse. Gene buradaki fırsatlardan, tehditlerden, güçlü ve zayıf yanlardan da yararlan. Piyasadaki rakiplerini de analiz et ve ondan sonra doğru rekabet stratejisini belirle. Bu rekabet stratejisine uygun örgütsel yapını tasarla. Ve çevresel koşullara uyumlu strateji ve yapıyı tabii ki akılcı, yani rasyonel bir biçimde belirlemek gerekmektedir. Görmüş olduğunuz gibi koşul bağımlılık kuramı var olanlar konusunda durur ve bunların doğruluğunu savunur ve ortaya koyar. Ama kurallara, değerlere ve inançlara uygun hareket et demez. Koşul bağımlılık kuramının yeni kurumsal kuramdan ayrılan en temel noktalarından birisi budur. Eğer yeni kurumsal kuramla ilgili böyle bir soru çözüyor olsaydık ki biliyorsunuz altıncı ünitemizin de içeriğini yeni kurumsal kuram oluşturuyor. Kesinlikle bunlarla uğraşma, her şey çok değişken ve belirsiz diyecektir. Eğer sen bir strateji benimsiyorsan bunu ya taklit ettiğin için veya e, birilerine bağımlıysan onlar istediği için seçeceksin. Ama gene de korkma, başarılı olabilirsin. E, değerleri, inançları ön plana getirecektir ve bu şekilde bir analiz yapacaktır. Şimdi arkadaşlar yeni kurumsal kuramın detaylarıyla ilgili sorularımızı çözmeye devam edelim.
Bir diğer yedinci ünite sorumuz da şu şekilde. Biliyorsunuz yedinci ünitemiz eleştirel kuramı kapsıyor. Eleştirel sosyal bilim adını da aldığını söylemiştik daha önce. Eleştirel sosyal bilimin benimsediği yaklaşımın özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Amaç sadece toplumsal dünyayı incelemek değil, aynı zamanda onu değiştirmektir. B. Eleştirel sosyal bilim, bilgiyi kullanmaya dönük olarak statik bir bakış açısını benimser. C. Toplumsal dünya yanılsama, mit ve çarpıtmalarla doludur. Çelişkili süreçleri keşfetmek ve anlamak eleştirel yaklaşımın temel görevidir. D. İnsanların açığa çıkmamış bir potansiyelleri vardır. Potansiyelin ortaya çıkması için içinde bulunacağı durumu nasıl değiştireceğini düşünmelidir. Ve E. Bilgi, insanları geçmiş düşünme biçimlerinin zincirlerinden kurtarabilir ve çevrelerindeki olayların denetimini ele almalarına yardımcı olabilir diyor. Hangisi acaba bu kuramın içerisinde yer alan bir nokta, bir bilgi değildir? Tabii ki arkadaşlar önce bir A'ya bakmanızı istiyorum. Amaç ki bu doğru. Sadece toplumsal dünyayı incelemek değil, aynı zamanda onu değiştirmektir. Evet, eleştirel kuramın biliyorsunuz temel hedeflerinden birisi de bu. Şimdi böyle bir değiştirme amacında olan kuram acaba statik olabilir mi? Hayır, tabii ki olmaz. Statik yerine dinamik demeliydi. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Toplumsal dünya onlara göre yanılsama, mit ve çarpıtmalarla dolu. Ve çelişkili süreçleri keşfetmek ve anlamak da bizim görevimiz diye düşünüyorlar. Bu çarpıtmalardan uzak, yanılsamalardan uzak ve var olan çelişkili süreçleri keşfeden bir yaklaşımla olaylara, konulara, durumlara eğileceğiz ve bu şekilde hareket edeceğiz diye düşünüyorlar. İnsanların açığa çıkmamış bir potansiyelleri olduğuna inanıyorlar. Bu potansiyelin ortaya çıkması için e, içinde bulunacağı durumu nasıl değiştireceğini düşünmeli. Bakın, değiştirme görmüş olduğunuz gibi eleştirel kuramda çok önemli bir noktadır. Bilgi, bilgiyi de şöyle algılıyorlar. Bilgi insanları geçmiş düşünme biçimlerinin zincirlerinden kurtaracaktır ve çevrelerindeki olayların denetimini ele almalarına yardımcı olacaktır. Bu anlamda bilgi çok önemlidir ve mutlaka bireyin bu bilgiyi bilinçli bir şekilde ele alarak kullanması gereklidir.